Gördüğünüz gibi Erdoğan Bey çok heyecanlı. Nasıl heyecanlı olmasın? Az sonra saçsızlığa veda etmek için verdiği kararın doğru olup olmadığını öğrenecek. Daha önce yanlış bir karar vermiş, fena halde hayal kırıklığına uğramıştı. Fakat Erdoğan Bey şoku çabuk atlattı. Geçmişe takılıp kalmadı. Araştırdı, soruşturdu, Hairplus'la tanıştı. yirmi yıllık sektör deneyimiyle yetinmedi. Hairplus müşterilerine yapılan uygulamaları canlı izledi. Onların mutluluğunu kendi gözleriyle gördü. Ve işte şimdi büyük an geldi. Uygulama bitmek üzere. Son rötuşlar yapılıyor. Heyecan dorukta. Erdoğan Bey aynaya bakmaya cesaret edemiyor. Hadi Erdoğan Bey, toplayın cesaretinizi. Kaldırın kafanızı. Bakın kendinize. Kendinize değer, hayatınıza heyecan katın.